Almanya'nın Lufthansa Hava Yolları greve giden havalimanı çalışanları nedeniyle 600 uçuşunu iptal etti. Almanya'da toplu iş sözleşmesi görüşmelerini yürüten Verdi Sendikası, Frankfurt, Köln, Münih, Düsseldorf, Hamburg, Stuttgart ve Hannover havalimanlarının yer hizmetleri ve güvenlik bölümleri çalışanlarının grevde olduğunu duyurdu. Almanya'nın bazı eyaletlerindeki tren ve otobüs işletmelerinin de greve destek vermesi bekleniyor. Lufthansa'dan yapılan yazılı açıklamada, yarın uçuşu olan yolcuların Lufthansa'nın internet adresinden gerekli bilgileri elde edebilecekleri, Almanya içi uçuşlardaysa uçak biletinin tren biletiyle değiştirmenin mümkün olduğu vurgulandı. Verdi Sendikası'nın Potsdam kentinde pazartesi günü yapılacak 3. müzakere öncesi işverene baskı uygulamak amacıyla böyle kısa bir grev kararı aldığı ifade edildi. Sendika, ülkede 2 milyon 100 bin çalışan için seyyanen 100 euro ve %3,5 ücret zammı talep ediyor.